Adı AKSELBEYİM. iki bin yirmi iki yılının on üçüncü tayı. Doğum tarihi on dört Ocak iki bin yirmi iki. Babası Kurtel, annesi Yıldız Köşkü. Bu tayımızın cilago yüksekliği yüz elli santimetre, göğüs çevresi yüz altmış beş santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız bir yaşında al erkek tay olup Tunç Siperi, İlk Parıltı, Bay Patron, Şintay, Çarık Ağası, Arifcan, Başparmak, Editör, Yeşil Elma ve Budaklı isimli taylarla babadan kardeştir.